Sandbox, SAND Coin, blok zinciri tabanlı bir sanal oyun ekosistemidir. Platform, herkesin land adı verilen dijital mülk oluşturmasını, ticaretini ve para kazanmasını sağlar. Proje, kullanıcılar için daha sürükleyici bir oyun deneyimi yaratmak için NFT'lerin popülaritesini oyun içerisine entegre ederek kaliteli bir oyun deneyimi yaratmayı hedefliyor. Sand Coin nedir? Sandbox, The Sandbox NFT ve Metaverse kavramlarına aynı anda sahip bir oyun serisidir. Sand Coin ise Sandbox oyunları içerisindeki ticareti yöneten bir ERC20 tokenidir. Platform, geleneksel bilgisayar oyunlarında yer alan ve kullanıcıların emeklerinin sömürülmesi durumunu ele alıp bu konuda güzel bir çözüm getiriyor. Geleneksel merkezi oyunları oynadığınızda, Metin 2, Knight Online, CS, Go vesaire, tüm çabanız ve yatırımınız bu oyunlarda kilitli kalır. Bu tip oyunlar içerisinde geliştirdiğiniz karakterler, onların eşyaları veya diğer araçları siz oyunu bıraktığınız anda oyun içerisinde kalır ve hiçbir anlam ifade etmezler. Sandbox, oyunculara değer oluşturmak ve bunu diğer oyunlara veya tamamen oyun ekosisteminin dışına aktarmak için birden fazla yol sunar. NFT'ler, oyun içi varlıkları temsil edebilen blok zinciri tabanlı tokenlerdir. Blockchain ile doğrulanabilir, aktarılabilir ve ticareti yapılabilir. Sandbox oyun serisi, 40 milyon indirme ve aylık 1 milyonun üzerinde aktif kullanıcısıyla dünyanın en büyük bağımsız kullanıcı tarafından oluşturulan içerik ve oyun platformlarından biridir. Pek çok yeni yaratıcı ve ticari mekanizmaları oyunları içerisine ekleyen Sandbox'ın yakında çıkacak olan Minecraft benzeri görünüşe sahip 3 boyutlu oyunu, dünya çapında en çok beklenen 10 blok zinciri oyunundan biri seçildi.